Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün minik sarman bir kedi oyununa girdik. Bugün kedi oluyoruz. Meow, meow. Annemiz bizi terk edip gitti. Evde yalnız bıraktı, işe gitti. Bir sürü kedi spawnlanmış. Bilmiyorum neye bu kadar kedisi var bu kadının. Ben de ki kediyim ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapacağız? Yaramazlık yapacağız tabii. Bir kedi ne yapar boşta kaldığı zaman? Sağa sola tırmanar, tekme tokat atar. Bakalım şuradaki poşetleri, viskas, miskas bir şeyler var buralarda. Yemekleri dağıtalım. Başka neler var dağıtabileceğimiz? Tahta mahta var. Aha, aha, sandalyeleri kıralım. Bir kedi olmanın... Ana, annemiz mi geldi? Anne, anne neredesin? Miau, miau. Kardeşim ne demek? Anamın yaptığı resmi de kırdık. Eyvah. Abi de dans ediyor. <laughs> Allah'ım bir de keyiften ölüyor ya. Keyiften ölüyor. Oğlum dışarıda kediler geliyor. Benim arkadaşım yok mu? Oo abla sen ne kadar tatlı bir kedisin. Selam. Oğlum nereye gittin sen? Melih, alo gençler sakin olun. Gençler her yere tırmalamayın öyle. Anam elektrik çarp. Ana elektrik çarptı la ya. Vallahi kardeşim ışığım ışığı dokunmayaydık bari ya. Ama sarman kedi kardeşim bu. Şunu bir kıralım da rahatlayayım ya. Allah, lambaları da kırdık. Televizyonu da kırdık mı anamız kesin bizi buradan vallahi atar yani. Köpeklerin yanına atar yani. Ben bahçenize giremedim. Köpekten oy oy köpekten oy miau. Hanimiş benim minik sarmanım. Arkadaşlar buna bir isim bulalım. Lütfen yorumlara bu kediye isim önermeyi yazmayın. Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor arkadaşlar. Bu minik sarman kedimize isim arıyoruz. Sarıbaş olabilir, karabaş olabilir. Hanimiş benim kedim, hanimiş benim bebeğim. Şimdi T V nerede izleyeceksin? Abla artık T V izleyemeyeceksin. Sen beni evde bırakıp gidersen izleyemeyeceksin. Ama T V, televizyona vallahi ben bir şey yapmadım. Bak burada bir tane sarı bir kedi vardı benden başka. Nerede la o? Nerede oğlum sarı kedi? Ha işte bu. Kafası yarısı sarı, yarısı siyah, yarısı bir. Ablacığım biraz sakin ol ya. Onu da kıralım. İçim rahat etsin. Ne bu? Oh. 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 Neden? Ne nedeni kardeşim? Keyfim istiyor. Bir kediye neden diye sorulur mu? Bak şundaki keyfin güzelliğine bak ya. Dans ediyor. Tın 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 tın. Hanimiş benim sarı başım. Hani kırmadığım hiçbir şey kalmadı ya. Kırmadığım hiçbir şey kalmadı. Şunu da kıralım, içim rahatlasın. Oh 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 oh. Onu da kıralım. Evde hiçbir şey kalmasın. Yangın tüplerini de kıralım. Beşinci seviye olduk. Hayır abla durmayacağım. Ben pisi pisiyim. Ben kediyim. Bir kedi asla durmaz. Oh buralarda kırdık mı var ya. Yemek de yapamaz. Oh oh oh. Oh oh. Fırını da kırayım. Oh. Yeni fırın alırsın artık sen.
Eyvah geldi mi lan? Abla abla nga nga miau miau. A, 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 a. Son lambayı da kırdık ve en sevdiğim lambaydı. <laughs> Aa, senin en sevdiğin lamba olabilir ama benim en sevdiğim lamba değil yani. Benim benim umurumda değil yani. Benim minik sahibim yani. Banyoyu da ortadan kaldıralım da. Duş da alama kok. He? Beni evde bırakıp gidersin ha. Ah sıçama bir de tuvaleti de kırıyorum. Umutsuzluğa batarsın tabi oğlum. Bugüne bugün tuvalet tuvalette kaybettin. Oo oğlum var ya buraya var ya cehenneme çevirdik vallahi var ya. Hiçbir şey kalmadı ha. <laughs> Kesin bizi evden atacaklar. Onun garantisini veriyorum. Bunu da kıralım. Oo tabloyu da düşürdük. La oğlum ne kaldı ki? Bir halı kaldı burada yani sağlam. Hiçbir şey kalmadı vallahi. <laughs> Nasıl dans ediyor? Terk eder. Ne oldu la? Her yeri yıktın mı sen de? Kedi gezintisi. Bunu da yıkalım. Bunu da yıkalım. Bunu da fırını da bozalım. Ana vallahi ortalığı yaktık ha. Yaktık yıktık. Abla sen ne yapıyorsun orada? Dırmanayım bakayım ben. He, ona da bir tekme tokat atalım dur. Oh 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 oh. Dıngılı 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 dıngılı. Her yeri kestik. Ya artık dışarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar dışarıya çıkıyoruz. Sokakta artık bahçede ne varsa onları da kıralım. İyice kalp krizinden gitsin bizim sahip. Var ya ufaktan bizi dışarı atma planı gibi geldi ha. Neyse dur bakalım. Bakın nasıl korkarak çıkıyor dışarıya. Aynı bir kedi gibi tipi tip tımbır tımbır. Aa ne kadar kibar yürüyorsun sen öyle mankenler gibi tipi tip. Aa catwalk dememişler boşuna değil mi? Catwalk. Dünyaca ünlü. Ana bu vazoyu kırarsak bizi döverler mi la? Bir tane lan. Oo vallahi gitti milyar dolarlık çiçeklerim. Abla sen kusura bakma ama ne senin artık ne çiçeğin kaldı ne bir şeyin kaldı. Ana senin ördekler var burada. Onları da devirelim. La kedi olmak ne kadar keyifli la. Her şeye tekme tokat vuruyorsun, deviriyorsun. Otların arasında ne var oğlum burada? Asker eğitimi mi burası? O ne la? Otların arasında kayboldum ya la. Ani, ana ev yanıyor oğlum. Ana. Ulan kediler bir evi yakmadınız kalmıştı ya. Vallahi ben yakmadım. Çim arabası. Onu kıramıyoruz. Onu daha patilerimiz yetmiyor. Onu patilerimizin gücü yetmiyor. Vallahi buna yetiyor. Koca kavanoza yetiyor da ona mı yetmiyor? Allah Allah Allah. Bunu da kıralım. Oh. Dın, tut, tut, ding, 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 ding. Meow, meow, meow. Abi sen ne yapıyorsun burada? Sen büyümüşsen çamaşırlar, çamaşırları da bir tekme tokatlayalım. Ablamızın giyecek elbisesi de kalmasın. Allah! E, Ne çiçek bıraktım ne kaktüs bıraktım var ya abla. <laughs> Sahibim anne. Oyun parkı da varmış burada, oyun parkını da halledelim. Oh, kamyonu da keselim. Ablanın çocukları da var, onlar da oynayamayacaklar valla. Hangi arkadaşların için yaptın? Benim için yapmadıysan ben yıkarım, kusura bakma yani ablacığım yani. Bir şey kalmadı yani burada. Ben benim için yakmadıysan yapacak bir şey yok yani. Bir kedi evin sahibidir. Bunu asla unutmayın. Şu dansa bak. Bir kedi evin sahibidir kardeşim. Sen onun misafirisin. Abla kusura bakma yani. Evin ağzına sıçtık, tuvaletini yıktık, banyonu yıktık, çiçeklerini yıktık, elbiselerini çamura buladık, ışıklarını kırdık, yatağını ortadan ikiye böldük. Senin rahatlamak istediğin yere mi takıldın yani? Allah Allah Allah. Sence tek sorun senin dinlenip uzandığın yer mi yani? Bu arada üç bin euroluk televizyonun ortadan ikiye böldük. Onu karıştırmıyorum yani. Televizyon da kalmadı sana. <laughs> Vallahi havuzu da kıralım. Abla yüzemesin. Allah vallahi oğlum ben ıslandım. Ana ben ıslandım la. Ana oğlum kedi suyu sevmez la. Bunu neden? Ana beni dışarı atacak. Vallahi atacak. Vallahi atacak. Arkadaşlar atmadan vallahi bu bölümü bitireceğim ben. Vallahi ben o kadar dayanam. Ana oğlum la oğlum patladı la. Bu ne la, nükleer bomba gibi. Vallahi kaydırak üstüme düşüyordu ha. Eve gireyim artık. Uslu bir kediymiş gibi şirin görüneyim. Selamun aleyküm. Miau. Gençler. Niye yaptınız siz buraları ya? Allah Allah, benim gibi uslu kedi olun kardeşim. Ortalığı yakmayın bak. Kim yaktı oğlum burayı? Yani şuraya köşeye kıvrılayım da hiçbir şey yapmamış gibi. Annem geldiğinde diğer kedileri görsün. Beni görmesin arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmadım çünkü. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.